Hoş geldiniz. Bakın size koyunun kıyıplarını kıyıp Tüylerini kıyıp
Tüylerini kırpacağız ve makas çalışması yapacağız. Hadi başlayalım.
Tamam. Kesiyorum. Keseceğim mi?
Evinizde kolayca yapabileceğiniz bir etkinlik.
Bunu mu keseyim?
Evet, istediğin gibi koyunun kılları çok uzamış, onları kırpalım.
Oo. <laughs>
Devam et.
İneklerin tüylerini kırpıyorum.
Kırp bakalım.
Kırpacağım. Ben de zaten onu Görüşürüz. Şimdi daha yüksek anladım.
Pandemi döneminde özellikle hafta sonu kısıtlamalarında evlerinde dört duvar arasında kalmak istemeyenler için
Çok mu uzamış?
Evet, çok uzamış.
en güzel alternatif İstanbul'a en yakın butik oteller oldu. Rezervasyonlar günler öncesinden tükendi.
Çok uzamış tüyleri.
Kes o zaman. Kesiyor musun?
Koptu. Hı?
Saçları kesince güzel olacak mı sence?
Evet. Saçları kesince güzel olacak.
Belki uzun saç daha güzel olurdur.
Hayır, uzun saç daha güzel olmaz. Kısa.
Kısa mı olsun istiyorsun yani? Peki.
Ben böyle dedim arkadaşlar. Bye bye.
Çok güzel bir ortam.